AutoCAD V B A makro kodlarını çalıştırma yöntemlerinin altıncısı Lisp ile AutoCAD komutu oluşturmak. Bu yöntemde Lisp kodlarını kullanarak yeni bir AutoCAD komutu oluşturacağız. AutoCAD'de Lisp düzenlemek için Lisp editörü bulunuyor. Ancak bu videoda Lisp editörünü kullanmayacağım. Onun yerine not defterini kullanacağım. Not defterinin içerisine Lisp kodlarını ekleyeceğim. Benim daha önceki videolarda da kullandığım bir makro dosyam var. Burada C Mesut klasörü içerisinde makrolarım D B şeklinde kayıtlı. Dosyanın adresi bu ve içerisinde de eksen çiz diye bir V B A makro kodu bulunuyor. Komut satırından bir komut girip Enter'e bastığımızda buradaki komutu girmesini sağlayacak olan bir Lisp kodlaması oluşturacağız. Gireceğimiz kod çok basit. Çok basit olduğu için zaten Lisp editörünü kullanmayacağım. Not defterini açıyorum. Şuradaki kodları alacağım. Kopyalıyorum bunları. Not defteri içerisine yapıştırıyorum. Buradaki kodları kalıp kod olarak kullanabiliriz. Konumuz Lisp olmadığı için çok da detaylı açıklamaya gerek yok. Çok basit olarak açıklayacağım. Burada bir fonksiyon tanımlaması yapılıyor. Komut satırından girilecek olan komutu burada belirliyoruz. Ben burada basit olsun diye E C komutunu oluşturdum. Eksen çiz manasında. Farklı bir şey de yazabiliriz. Uzun uzun eksen çiz şeklinde de buraya girebiliriz. Yalnız burada şuna dikkat edelim. Daha önceden kullanılmamış olan bir komut olması gerekiyor. Bunu kontrol edeceğim. Şuraya geçtiğimde komut satırına E C yazıp Enter'e bastığımda burada tanınmayan bir komut, bilinmeyen bir komut olduğunu belirtiyor. Boş olduğunu anlıyoruz. Öyleyse E C'yi kullanabiliriz. Sonra command giriliyor. Bu command girildikten sonra da yanına tırnak içerisinde girilecek olan komutu giriyoruz. V B A run giriyorduk daha önceden de. Şuradakileri de açıklamıştım ne manaya geldiğini. Tırnağı kapatıp bir boşluk giriyoruz. Sonra arkasından makronun olduğu adresi yazıyoruz. Burada yine bölü işaretini kullanıyoruz. Ters bölü değil. Sonra ünlem, daha sonra da makronun adını yazıp tırnağı kapatıyoruz. Parantezi kapatıp şunları da arkasına ilave ettiğimizde işlem tamamlanmış oluyor. Bu işlemi yaptıktan sonra bunu kaydetmemiz gerekiyor. Dosya farklı kaydet ya da kaydet diyerek kayıt yerini oluşturacağım. Burada C Mesut içerisine kaydedeceğim. Buradaki T X T'yi siliyorum. Makrolar ismini vereceğim. Makrolarım D V B var. Normalde o ismi de verebilirim ama farklı olsun diye makrolar şeklinde adını belirttim. Uzantısını burada dikkat edelim. L S P olarak girmemiz gerekiyor. Bunu girdikten sonra da kaydete basıyorum. Böylece burada makrolar L S P dosyası oluşmuş oldu. Burada daha önce makrolarım D V B vardı zaten. Bunu kullanacağız. Evet, kodlamayı yaptık. Dosyayı kaydettik. Lisp dosyamız hazır oldu. Şimdi bu dosyayı AutoCAD'e yüklemeyi göstereceğim. Yani Lisp dosyaları AutoCAD'e nasıl yüklenir? Yüklemek için birkaç yol var ancak burada en basit olan yolu kullanacağım.
Dosyayı tutup sürükleyip AutoCAD çizim alanına bırakıyorum. Burada bir uyarı geliyor. Aynı V B A makrolarında olduğu gibi dosyanın güvensiz olabileceği ile ilgili. Burada Load Once'a tıklıyorum yüklenmesi için. Lisp dosyası yüklendi. Bellekte şu anda. Şimdi çalıştırmasını deneyelim. Çalıştırması çok basit. Yapacağımız işlem komut satırından yeni oluşturduğumuz komutu girmek. E C yazıp Enter'a basıyorum. E C yazıp Enter'a bastığımda önce yaptığı işlem buradaki makroyu belleğe yüklemek. Şu an makro bellekte yüklü değil. Makrolarım D V B dosyası yüklü değil. Onu yükleme işlemini başlatıyor. Yine burada Load Once'a tıklıyorum. Dosya belleğe yüklendi ve eksen çiz makrosu çalıştı. Şuradan komut satırından görüyoruz. Bir daire ya da yay seçin diyor. Daireyi seçiyorum ve komut çalıştırmış oldu. İşlem tamamlandı. Komutu tekrar çalıştırmak istersek komut satırından E C'ye girip Enter'a bastığımda komutu çalıştırabiliyorum. Evet, işlem bu kadar basit. Çok kolay bir şekilde yeni bir komut oluşturduk ve bunu çalıştırdık. Daha önceki videolarda da göstermiştim. Bu dosyamın içerisinde, makrolarım D V B dosyamın içerisinde birkaç tane makro daha var. Dikdörtgen çiz, slot çiz ve yıldız çiz. Bunları da komut tanımlaması yaparak yeni bir komut ekleyeceğim. Bunun için makrolar L S P dosyasını açıyorum. Zaten kapatmamıştım. Eğer kapattıysak not defteriyle tekrar açabiliriz. Şuradakileri kopyalıyorum. Aynı kalıbı kullanacağım için yapıştırıyorum. kontrol C, kontrol V ile yapıştırıyorum. Burada yeni bir ad vereceğim. Bu ne için? Dikdörtgen için. Burada daha basit, kolay, hızlı girmek için D D girebilirim. Ancak onu bir kontrol edeceğim. D D diye bir komut var mı? Bunu D D şeklinde girdiğimizde D D type'a dönüştürüyor. D D C şeklinde olmadı. D D ciz olarak deneyeceğim. Evet, böyle bir komut yok. Boş. Öyleyse onu buraya gireceğim. D D çiz şeklinde belirttim. Şuradaki makro adını da, dosyadaki makro adını buraya girmem gerekiyor. Dikdörtgen çiz şeklinde. Buradakinin aynısını buraya giriyorum. Daha sonra dosyayı kaydediyorum. Şimdi dosya kaydoldu ancak belleğe yüklü değil. Belleğe yüklü olan kısmı sadece şurası. O yüzden bunu tekrardan belleğe yüklenmesi gerekiyor. Dosyayı tutup sürükleyip çizim alanına bırakıyorum ve yükleme işlemi tamamlandı. Lisp dosyası yüklendi. D D çizi şimdi kullanabiliriz. Komut satırından D D çiz yazıyorum. Enter'a basıyorum. Komut çalıştı. Birinci köşeyi soruyor. İkinci köşe. Daha sonra da üçüncü noktayı istiyor. Dikdörtgeni çiziyor. Hemen hızlı bir şekilde diğerlerini de oluşturacağım. Yine buradaki kalıbı kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Tekrar yapıştırıyorum. Diğerleri için. Burada slot için slot yazıyorum. Şuradaki makro adını değiştireceğim. Buradakiyle aynısını girdim. Yıldız için de yıldız girebilirim. Yıldız diye bir AutoCAD'de komut yok. Kontrol etmeye gerek yok.
Bunu da yıldız çiz şeklinde değiştiriyorum. Daha sonra kaydediyorum. Kaydettikten sonra da yapacağım işlem az önce olduğu gibi yine bu dosyayı AutoCAD'e yüklemek. Az önce söylediğim gibi Lisp dosyasını yüklemek için birkaç yol daha var. Ancak burada en basit olanı kullanıyorum. Konumuz çünkü Lisp değil. Dosyayı yükledim. Komutları deneyeceğim. Slot için burada ne girmiştim? Slot. Komut satırına slot yazıyorum. Enter'a basıyorum. Şurada bir slot çizeceğim. Yıldızla deneyelim. Yıldız için yıldız şeklinde giriyorum. Ancak bunu kabul etmiyor. Çünkü küçük harflerle I harfini girmiş oldum. Yıldız olarak girmem gerekir ya da büyük harflerle yıldız yazmam gerekir. Küçük harflerle giriyorum. Yıldız şeklinde. Enter'a basıyorum. Kaç kenarlı olacak? on iki kenarlı. Enter'a basıyorum. Merkez noktası yarıçap bu şekilde çizimi yapıyor. V B A makro kodlarını çalıştırmak için kullanılan yedinci yöntem UserForm'da komut butonu oluşturmak, bununla çalıştırmak. V B A editöründe userform oluşturmadan önce kayıtlı olan makro dosyamı AutoCAD içerisine yükleyeceğim. Daha önceki videolarda yaptığım gibi dosyayı tutup fareyle sürükleyip AutoCAD çizim alanına bırakıyorum. Burada Load Once'a tıklıyorum. Enable makrosu tıklıyorum. Böylece dosya içerisindeki makrolar, buradaki dört makro AutoCAD içerisine yüklenmiş oldu. Alt F on bire basarak editöre geçiyorum. V B A editörüne. Kodların burada yüklü olduğunu görüyorum. Makrolar burada görünüyor liste halinde. AutoCAD ekranına geçtim. Dosyamın kayıtlı olduğu klasör C Mesut makrolarım D B şeklinde. İçerisinde dört tane makro bulunuyor bu dosya içerisinde. Ve belleğe yüklemiş olduk. Şimdi burada V B A editöründe bir form oluşturacağız. Form oluşturmak için Insert menüsünden User Form'u tıklayabiliriz. Ya da burada sağ tıklayıp Insert User Form'u tıklayabiliriz. Bunu yaptığımızda böyle bir pencere karşımıza geliyor. Burada oluşturacağımız form karşımıza çıkıyor. Userform bir şeklinde. İstersek daha fazla da burada oluşturabiliyoruz. Ancak şu an gerekli değil. Ve form içerisine eklenebilecek olan araçlar burada araç kutusu Toolbox içerisinde görünüyor. Biz burada sadece komut butonunu kullanacağız. Komut butonu bu. Bunu bir kere tıklayıp form üzerine gelip tıklayıp fareyi genişleterek bir komut butonu oluşturuyoruz. Komut butonunun büyüklüğünü kendimiz bu şekilde ayarlayabiliyoruz. İstersek daha sonra da genişletme, daraltma yapabiliriz. Komut butonunu oluşturduktan sonra adını buradan değiştirebiliriz. Burada varsayılan bir ad verdi. Command buton bir diye. Bunu değiştireceğim. Burada değiştireceğim isim eksen çiz makrosunu çalıştıran bir komut butonu olacağı için eksen çiz olarak giriyorum.
Adını buradan değiştirebildiğimiz gibi şuradaki özellikler penceresi var. Burada bu bölümde açılıyor. Eğer bu bölüm açık değilse klavyeden F dörde bastığımızda burası açılıyor. Şurada caption kısmından e, buradaki başlığı değiştirebiliyoruz. Buradan ise komut butonunu seçip caption kısmından ekranda görünecek olan adı değiştiriyoruz. Şuradakini de değiştireceğim. Userform bir yazıyor. Bunu komutları olarak değiştireceğim. Ekranda o şekilde görünecek. Enter'a bastım. Evet, butonu oluşturduk. Şimdi bu pencereyi nasıl aktif hale getirebiliriz? Yani çalışabilir duruma getirebiliriz. Bu pencere seçiliyken buradan Run simgesini tıkladığımızda AutoCAD ekranına geçiş yapıyoruz ve pencere, userform penceresi karşımıza geliyor. Buradan artık bunu kullanabiliyoruz. Üzerinde tıkladığımızda, komut butonunu tıkladığımızda herhangi bir işlem yapmıyor. Çünkü herhangi bir kod girmedik. O yüzden buradan çarpı simgesini tıklayarak buradan çıkış yapıyorum. Userform kayboldu. Görmek için üzerinde, şuradaki liste üzerinde çift tıklayıp görünür hale getiriyorum. Şimdi buna komut butonuna gerekli olan komutları gireceğim. Çift tıklıyorum. Komut butonunu çift tıkladığımda böyle bir pencere, kod penceresi açılıyor. Buraya gerekli olan kodları girebiliyorum. Burada varsayılan olarak, hazır olarak şu kodlar geldi. Command button bir click. Yani komut butonu tıklandığında yapılacak işlemlere şuraya girmemiz gerekiyor. Şu ara boşluğa girmemiz gerekiyor. Burada çok basit bir kod gireceğim. Eksen çiz makrosunu çalıştıracağım. Çalıştırmak istiyorum. Yani şunun çalışmasını istiyorum bunu tıkladığımda. Denemek için bu pencere seçiliyken klavyeden F beşe basıyorum. Eksen çize bastığımda bir hata çıkıyor. Bu hatanın çıkması normal. Çünkü eksen çizin nerede olduğu belirtilmediği için bulamadı ve çalıştırmadı. Eksen çiz nerede? Şuradan baktığımızda this drawing altında olduğunu görüyoruz. Onu belirtmem gerekiyor. Buraya başına this drawing ekleyeceğim. Şöyle birkaç tane harf yazdıktan sonra kontrol boşluk tuşuna bastığımda bunlar çıkıyor zaten. Sonra nokta eksen çiz alt listede çıktı. Göründü zaten. Tab tuşuna basarak komutu tamamladım. Artık deneyebilirim. Buradayken F beşe basıyorum. Eksen çiz butonu üzerinde tıklıyorum. Burada bir hata oluşturdu. Bu hatanın oluşması da normal. Bunu da aşacağız. End ile buradan çıkıyorum. User form'u açıyorum. Bu aktifken, yani düzenleme aşamasındayken şuradaki listeden, özellikler listesinden Show Modal var. Burada true olarak ayarlanmış. Bunu false olarak değiştiriyorum. Tekrar çalıştırıyorum F beş ile. Show modal'ı false olarak seçtiğimde bu pencere ve AutoCAD ekranı aynı anda kullanılabilir. Yani ikisinin arasında geçiş yapabiliyorsun. Diğer türlü sadece bu ekran aktif oluyor. Diğerini kullanamıyordum. O yüzden false olarak bunu seçtik. Bu şekilde daha kullanışlı oluyor. Eksen çizi tıklıyorum.
Ve makro çalıştı. Daire ya da yay seçin diye mesaj çıktı. Daireyi seçiyorum ve komut çalıştı, tamamlandı. Ancak buradaki pencerenin işlevi bitmedi. Hala çalışıyor, devam ediyor. Bizden yanıt bekliyor. İstediğimiz herhangi bir zamanda buradaki komutu çalıştırabiliyoruz. Bu burada aktif olarak çalışırken istersek çizimlerimize buradan devam edebiliyoruz. Bir sorun oluşturmuyor. İşlemimize devam edebiliyoruz. İstediğimiz zaman da bunu kapatmak için buradaki çarpıyı kullanabiliyoruz. Yine editöre geçiyorum. Eksen çiz makrosu için burada bir buton oluşturduk. Kodlarını da girdik. Diğer şuradaki slot çiz, yıldız çiz, eksen çiz, dikdörtgen çiz için de butonlar oluşturacağım. Önce dikdörtgen çiz için oluşturacağım. User form'u açıyorum. Komuttan bir tane daha oluşturmak için buradaki simgeyi kullanabiliriz. Ya da daha pratik olarak bunu kopyalayıp yapıştırarak kontrol C ile kopyaladım. kontrol V ile yapıştırarak bir kopyasını oluşturabiliyorum. Burada yapmam gereken adını değiştirmek. Üzerinde çift tıklıyorum. Kod penceresi açıldı. Şuradan değiştireceğim. Üzerindeki yazılı olan adı caption kısmından eksen çizi seçip sileceğim ve yerine dikdörtgen çiz ya da şöyle şu kısmını değiştiriyorum. Üzerinde çift tıkladığımda kod penceresi karşıma geliyor. Burada yine this drawing gireceğim. Nokta koyduktan sonra da dikdörtgen burada listede var zaten. Çünkü bu listedekilere şurada girilmiş olan makro adları burada görünüyor. Komutun daha düzenli olması için aslında şu şekilde kullanmak daha doğru. Başına call ekliyoruz. Yani bu fonksiyonu çağır şeklinde. Ancak yazmasak da bunu kabul edebiliyor. Düzen açısından bunlara ekliyorum ben. Şunu biraz aşağı alıyorum. Yine F beşe basıyorum. Pencere karşıma geldi. Dikdörtgen çizi tıkladım. Burada bir dikdörtgen çiziyorum. AutoCAD içerisinden çalıştırmak için ise V B A editöründe bir kod yazmamız gerekiyor. Burada eksen çizinin üzerine bir kod oluşturacağım. Sub giriyorum. Ardından bir isim vereceğim. Buna komutlar diye bir isim verdim. Enter'a basıyorum. Arasına kontrol boşluk tuşuna bastım. Userform çıktı. Tab tuşuna basıyorum. Burada userform birin show özelliğini kullanacağız. Yani ekrana çıkart, göster şeklinde. AutoCAD ekranına geçiyorum. Burada userform'un gösterilmesini sağlayacak olan kodu çalıştıracağım. Klavyeden Alt F sekize basıyorum. Macros geliyor. Komutları tıkladım. Oluşturduğum komutlar makrosunu çalıştırmak için seçtim. Run'ı tıkladım. Komutlar penceresi karşıma geldi. AutoCAD'den de bu şekilde çalıştırabiliyoruz. V B A editörüne geçtim. Devam ettireceğim. Buradan bir kopya daha alıyorum. kontrol C, kontrol V ile. Sırada eksen çizi oluşturduk. Dikdörtgen oluşturduk. Slot çiz oluşturacağım. Bunun adını değiştiriyorum. Şuradan slot çiz şeklinde. Üzerinde çift tıklıyorum.
Kod penceresi açılıyor. Şunu kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Şurayı silip nokta slot çiz seçiyorum. Bu kadar. Bunun bir kopyasını zaten almıştık. kontrol V'ye basıyorum. Evet, burada bir kopyalama yaptığım için önceki kopya silindi. Bunu seçip kontrol C sonra kontrol V bir kopyasını almış oldum. Adını değiştireceğim. Yıldız şeklinde değiştirdim. Enter. Çift tıklayıp kod oluşturacağım. Şurayı kopyalıyorum. Buraya yapıştırdım. Nokta yıldız çiz. Evet, dört makronun çalıştırmasını sağlayan dört tane buton oluşturdum. Bunları istersek şöyle bir düzene sokabiliyoruz. Format. Dikey olarak arasındaki boşluklar eşit olsun diye ayarladım. Seçip bunları formattan yatay olarak formda ortalamasını sağladım. Böylece belli bir düzen oluşmuş oldu. Şimdi bunları AutoCAD ekranından çalıştıracağım ve deneyeceğim hepsini. Şunları sileyim. Alt F sekiz komutlar run. Bunu kenara çekiyorum. Eksen çiz. Çalıştı. Dikdörtgen çiz. Slot çiz. Yıldız çiz. Kaç kenarlı? Altı kenarlı. Yıldız çiz. on beş kenarlı. Evet, buradan kapatıyoruz. Bir tane buton daha eklemek istiyorum. O butonda pencereyi kapatacak olan buton normalde çarpıyla kapatabiliyoruz. Ancak bir de kapat butonu oluşturacağım. kontrol C, kontrol V. Buna da kapat yazacağım. Ad değiştikten sonra çift tıklıyorum. Kod ekleyeceğim. Command buton beş klik tıklama olayında. Burada unload sonra me yazıyoruz. Me kendisi oluyor. Yani hangi userform üzerinde kullanıldıysa o formu kapatan, bellekten kaldıran kod oluyor. Evet, bunu denemek istiyorum. Alt F sekiz komutlar run, kapata bastığımda bellekten kaldırılmış oluyor. Evet, yedi değişik yöntemle AutoCAD V B A makro kodlarını çalıştırmasını gördük. Uyguladık hepsini birer birer. Video süresi uzun olmasın diye parçalara ayırarak bunları oluşturdum. Önceki yöntemleri izlemek için kanalımdaki daha önceki yayınlanmış olan videolara bakmanız gerekir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.